A B C D isimli dört kasaba arasında bir günde toplam otuz altı tren seferi vardır. Her tren seferi iki kasaba arasında yapılmaktadır. Aşağıdaki tabloda bir kasabaya gelen veya giden toplam sefer sayısı verilmiştir. Tamam. Yukarıda verilenlere göre D, D kasabasına gelen veya giden toplam kaç sefer veren X kaçtır demiş. Toplam sefer veren sayısına veren X kaçtır demiş. Arkadaşlar cevap sıfır değil mi ya? Şimdi neden sıfır? Bak hani toplamda otuz altı tane tren seferi yok mu? E zaten toplamda otuz altı tane sefer yapılmamış mı? E geriye sıfır kalmayacak mı? Mantıken sıfır. Bak ispatlayalım. Şimdi A seferi var. B var. C var. D seferi olsun. Şimdi arkadaşlar bak A'dan D'ye, A'dan C'ye, A'dan B'ye sefer var. Bak sarıyla yaptım. Şimdi B'den A'ya, onu yapmama gerek yok hatta aslında. Zaten sarı sefer var. E B'den D'ye, B'den C'ye yok mu? E dostlarım C'den D'ye var. E C'den A'ya, C'den B'ye zaten var. Arkadaşlar D'den A'ya, D'den B'ye, D'den C'ye zaten var. E ben bunları toplayacağım. Bak harf vereyim buraya arkadaşlar. Hepsine bir harf versem bak. Ee, onu da yeşil yapayım belli olsun. Mesela bak A dedim, B dedim, C dedim, D dedim, E dedim, F dedim. Arkadaşlar A'dan yapılan seferler A artı B artı C değil mi? E B'den yapılan arkadaşlarım e, C artı D artı F değil mi? E C'den yapılan arkadaşlarım E artı D artı F değil mi? E D'den yapılanlar da A artı B artı E değil mi? E gençler bunların toplamı on iki, on iki, on iki değil mi? D'deki de X. Ben bunları taraf tarafa toplarsam e, buranın toplamını bana soruda vermiş otuz altı. Toplam otuz altı sefer yapılmış. E, burası otuz altı eşittir otuz altı artı X'ten. E, X sıfır gelecek. Anladık mı gençler? Kolay soru aslında. Hani, yani bir saniyelik soru gibi olmuş ama ispatlaması.